E-fatura ile birlikte matbu çıktılar yerini dijital çıktılara bırakmıştır. Dijital çıktı formatının ismi XSLT'dir. XSLT üzerinde düzenlemeler ile fatura üzerine logo, imza, banka bilgileri ve benzeri konulabilmekte, isteğe göre değiştirilebilmekte, ayrıca türünün e-fatura, e-arşiv, ihracat fatura olması halinde farklı XSLT de kullanılabilmektedir. Bu amaçla sistemde ayarlar, en alt bölümde yer alan geliştirici modunu etkinleştir ile görülebilir olan ayarlar, teknik, raporlar altında yer alan çıktılar için yönlendirici isminde bir çıktı türü eklenmiştir. Bu türde oluşturulmuş olan faturalar isimli çıktıya girdiğimizde görebileceğiniz gibi bu çıktı bir grup olarak yer almakta. Fatura üzerinde otomatik olarak filtre alanında belirtilen filtreye uyan çıktı yakalanarak bu çıktı üzerine saklanmış olan XSLT ile gönderim sağlanmaktadır. İstenirse çıktı üzerindeki düzenle ile gelişmiş özellikler sekmesinde yer alan XSLT dosyası indirilip düzenlendikten sonra yeniden eklenilebilir. Bu arada ortamınızda mevcut olan standart XSLT üzerinde herhangi bir düzenleme yapmadan ayarlar, kullanıcı ve firmalar, şirketler üzerine yer alan düzenle seçeneğine tıklayarak logo, e-fatura sekmesinden imza yüklemesi yaptığınızda e-fatura çıktılarınız otomatik olarak gelecektir. Ayrıca kontaklar üzerinden herhangi bir iş ortağı kartınızı seçerek faturalama sekmesine giderek hesap detayı görüntüle ile gelen şirket banka hesaplarında çıktı rota alanı ile seçtiğimiz e-fatura, e-arşiv çıktılarına bu hesap numarasının gelmesini sağlayabiliriz.